Okan Müderrisoğlu, İnsanlığın sesi, haysiyetin nefesi. Bundan on dört yıl öncesine gidiyoruz. Ocak ayının soğuğuna gaddarlığını yaktığı ateşin sıcaklığı ekleniyor. Yine Gazze, yine İsrail'in ölüm kusan savaş makinesi. Adeta cehennemin kapıları açılmış gibi ve iyi ki de Türkiye Cumhuriyeti var dedirten bir ses. Aslında bir çığlık, hatta insanlık onurunun nefesi. Dünyanın farklı köşelerinden ama bilhassa Orta Doğu'nun önde gelen ülkelerinden lider eşleri vicdani bir çağrı üzerine iki bin on dokuzun ilk günlerinde İstanbul'daydılar. Bu sadece Gazze için yapılan bir davetten ibaret de değildi. Tam manasıyla insanlık reçetesi yazılan bir zirveydi. Üstelik üzerinde çocukların ölümü masumiyetin ölümüdür, masumiyetin ölümü insanlığın çöküşüdür yazan küresel bir mesajdı. Neden? Çünkü okullara sığındılar, orada öldürüldüler. Camilere sığındılar, yine öldürüldüler. Hastanelere götürüldüler, orada da ölüm saçan kanlı ellerden kurtulamadılar. Ve onlar için en sıcak, en güvenli yer annelerin kucağıydı. Ama kundaklarda dahi ölüm buldu onları. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan hanımefendi, on dört yıl öncesinden bugüne yaşanan vahşetin bir film şeridi misali gözlerimizin önünden geçmesine vesile oldu. iki bin dokuzdaki sözlerine eklenen dünkü sosyal medya paylaşımı ise eğer dur denmezse tarihin utanç sayfalarına yazılan aktörlerin tekerrür edeceğini acı acı anımsattı bizlere. İnsani diplomasiyle evrensel problemlerin çözümü için çabalamak, insanlığın ortak değerlerini yaşatmak için mücadele vermek, kadının gücüyle kendi toplumunun hassas sorunlarına eğilmek, çare bulacak mekanizmaları işletmek ve bütün bunları siyasetle devletin kesişim kümesinde yerini doğru tayin ederek hayata geçirebilmek. Sanırım hanımefendinin sırrı ve netice alma başarısı burada gizli. Fidan'dan adrese teslim mesaj. Elbette Gazze'deki trajedi, günahsız sivillerin katledilmesi yüreklerimizi parçalamaya devam ediyor. Dualarımız masumlarla ve onları hayata bağlamaya çalışan liderlikle. Lakin gündemin harareti içinde dikkatlerin odağından kaçmaması gereken milli bir hususa değinmek bizlerin boynunun borcu. Hafta başı bir bilgilendirme toplantısında dinleme ve soru sorma fırsatı bulduğumuz Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın bilhassa Suriye sahasında süren terörle mücadele operasyonları ve A B D'nin tutumuna ilişkin değerlendirmeleri hafızalardan silinmeyecek ağırlıktaydı. Önce çok net bir cümle kurdu. Bazı şeyler var ki kırmızı çizgimiz. Tereddütsüz hareket etmemiz ve kararlılığımızın bilinmesi gerekiyor. Suriye'nin kuzeyinde terör örgütü P K K Y P G unsurlarına yönelik nokta operasyon için bulunan SİHA'mızın güya tehdit olarak algılandığı iddiasıyla A B D tarafından düşürülmesi devlet aklının bir kenarına yazılmış durumda. Ayrıca A B D Merkez Kuvvetler Komutanlığı'nın Türkiye'ye hedef alan sonradan sildiği X mesajı da kamu hafızasında kayıtlı. Ki o mesajı silmeseler de bölgede terör operasyonları yapan Türk ordusunun da eşdeğer mesaj yayınlaması sürpriz olmayacaktı. Neticede Amerikalılara söylenen şu: Suriye topraklarında sizinle bir sorunumuz yok. Ancak oralarda yuvalanan terör örgütünü hedef almaktan geri durmayacağız. NATO üyesi olarak bizim yanımızda olmalısınız. Peki ya terör örgütü? Bakan Fidan'ın anlatımına göre bölgede örgütü ayakta tutan altyapıyı ve gelir getirici kaynaklarını imha etmekten çekinmiyoruz. Onlara destek verenler onca para harcadıkları örgütün dört operasyonla darmadağın olmasının şaşkınlığı içerisindeler. Onların bir iğneyle patlayan balon kağıttan kaplan olduğu ortada. A B D çekildiği gün onlar da orada barınamayacaklar. Unutmadan, operasyonlarla verilen mesaj adrese teslim nitelikte. Birileri İstiklal Caddesi'nde taşeron kullanarak ekonomimize zarar vermeye kalkışırsa çok ağır bedel ödeyeceğini bilecek. Nitekim Kızılay'daki terör eylemi sonrasında örgüt, Kuzey Suriye'de yoğun hedef tahribatına maruz kaldı. Özetle verdiğimiz mesaj yerini buldu.